Anda kalmak ne demektir? Nasıl anda kalınır? Gerçekte tek zaman birimi vardır, an. Tüm yaşantımız içinde bulunduğumuz anda geçer. Geçmiş ve gelecek insan zihninin bir ürünüdür. Zaman beynin sanal varsayımıdır. Sadece şu an vardır. Hayvanlar anda yaşarlar. Arı anda kalarak bal üretir. Böylece varoluşunun hakkını verir. Kedi kediliğinden, at at oluşunun hakkını verir. İnsan zihni ile hayvandan ayrılır. Hayata verdiği tepkiyle ürettiği duyguların enerjisini biriktirir. Birikimler bilinç düzeyini düşük tutar. Böylece akıl ve farkındalık oluşumu mümkün olmaz. Duygusal tepki enerji olarak, duygulu oluşturan konu da bilgi olarak hafızaya kaydedilir. Kişilik özelliklerine göre ya geçmiş pişmanlıkları ya da gelecek benzer olayı yaşama kaygısıyla zaman algısı oluşur. Zaman algısı bilinç düzeyini düşük düzeylerde tutar. Böylece kendini tanıma farkındalığı yaşam boyu oluşmayabilir. İlim kendin bilmektir der Yunus Emre. Aklını kullanamayan, kendini bilemeyen şaşkındır. Bir hadiste der Allah'tır der. Der zaman birimidir ve kendini bilen insan için tabii ki tek zaman birimi vardır, an. Maliki yevmiddin. Malik sahip, hakim demek. Yevm zaman birimi. Din evrensel sistem. Anda olan evrensel sistemin hakimidir. Ana sahip çıkarak evrensel sisteme sahip çıkabilirsin. Böylece duygu üreten benliğin aradan kalkar ve tutan elin, gören gözün o olur. Gerçekten de insanın sahip olduğu tek şey içinde bulunduğu andır. Canın dahil her şeyini her an kaybedebilirsin. O halde anına sahip ol, her ne yapıyorsan hakkını ver. Zihnine danışmadan, duygu üretmeden, söylenmeden, beklentisiz. Sadece elinden gelenin en iyisini yap. Böylece Fatiha yaşamına geçer. Teslim halini yaşarsın. İslam olursun. Bilincin yükselir, aklın devrededir. Farkındasındır kendinin ve herkesin. Sadece anın hakkını ver. Hepsi bu. Doktor Güçlü ıldız.